Efendim, çok özür dilerim ama Alara Hanım kaçtı.
Kız gülümse artık, olan oldu, buraya kadar geldik. Kırmızı çizgiyi geçtik, bari tadını çıkaralım.
Her gün yalan söylemiyorum Ebru. Gerginim, anlasana.
Ay kasma bu kadar. Ya nihayetinde söylediğimiz beyaz bir yalan. Kimseye zararı yok ki. Ay hadi girelim de biz de zengin ve ünlü olmak nasıl bir şeymiş görelim. Ay çok heyecanlı, hadi.
Yavaş.
Hoş geldiniz efendim, iyi eğlenceler.
Sağ olun. Aa, bak şu çocuğu tanıdın mı? Berk bir şey. Ay gazetelerde görüyorum hep. Yanındaki de mühim biri. Ay hatırlayamadım.
Ebru. Bu fotoğrafları herhangi bir yerde paylaşmayı düşünmüyorsun umarım.
Aha, maalesef hayır. Ama bu fotoğrafları sosyal medyaya yüklesem var ya, deli gibi like alırdım.
Yapmasana, görecekler.
Aman görsünler, ne var? Beğendim çekiyorum derim.
Ben dışarı çıkıyorum. Sen fotoğraf albümünü tamamlayınca gelirsin. Ne yapıyor bu ya? Gitti konuşuyor çocuklarla.
Ee, arkadaşım yorgun biraz, benim zorumla geldi.
Ben tanıyorum galiba arkadaşını bir yerden. Daha önce görmüş gibiyim sanki.
<laughs> Bilmem ya, böyle ortamlardan falandır belki.
Adı neydi arkadaşının?
Şey işte.
Aa! Kızım liseden beri görmüyorum seni ya. Yurt dışındasın sanıyordum. Geldin mi?
Yok, bir yanlışlık var herhalde.
Nerelerdeydin? Alara'cığım Berk ben Berk. Hatırlamadın mı? Liseden arkadaşım ya. Çok değişmişsin sen ya.
Aa, Alara Korel değil mi lan o?
Heh.
O valla Savaş abi geldi demişti. Sabah da bir fotoğrafını çekip yollamış zaten.
Evet evet gördüm, hadi.
Hatırlamamış. Lise arkadaşım. Çok değişmişsin ya.
Yok, yok, hayır, ben ben değilim. Hayır. Ben bir yanlışlık var herhalde.
Alara!
Bravo!